Evet arkadaşlar, Tuğçe ile ani frenimizi yaptık. Burada yirmi beş metre geride hocalar iniyor yine. İnişimizi yapıyoruz. Evet, hemen dörtlülerimizi açıp ayağımız debriyajda, debriyajı bırakmadan fren kontrollü. Gördüğünüz gibi şeridimizde, şeridimizden çıkmadan yirmi beş metre geriye yapıyoruz. Sonra yirmi beş metre geri bitince dörtlümüzü kapatıp sol sinyalle kalkışımızı yapıyoruz. Yani hareket ediyoruz. Sonra hemen kalkar kalkmaz sağ sinyalimizi verip sağ çizginin üstüne doğru burnumuzu yanaştırıyoruz. Çok güzel. Gördüğünüz gibi çok nizami bir duruş oldu. Durur durmaz hemen sinyali kapatıp dörtlümüzü açtık. Sonra hizalamamızı yapıyoruz. Sağ arka camdan dubaları hizalayıp sonra tam sağıyla içeri giriyoruz. Böylece gördüğünüz gibi kaldırımı kurtardık. Sonra solumuzdaki arabanın içindeyken, yani solumuzda kalıyor dubalar. Dubalarla boşluk düzeldiğinde toplayıp içeriye düz devam ediyoruz. Ortadaki duba omzumuza geldi miydi duruşumuzu yapıp tamam hocam diyoruz. Onay alıp dörtlümüzü kapatıp sağ sinyalle yine girerken nerede topladıysak orada durup tam sağ yaparak çıkışımızı yapıyoruz.